One more, one more. Sorry. Right side, right side.
Oh fuck.
1 7.
Behind us.
Heaven, heaven last.
Minus 34.
Peki smoke açacağım.
Var.
Gel.
Sağında gap varsın ya.
Sniper'la oynayacağım. Heaven'a cross. City al.
Bak kanka bak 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 sadece bak.
Görüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir tane
Sağın 2, sağın 2.
Low HP'ler. Low HP o da.
Helal.
Eline sağlık oğlum.
Jett dinked and Raze dinked and Raze low.
I hit Raze 26. Oh my god.
London, London, London.
Kör oldum orada.
Kötü öldün ya.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Köpek atıyorum İbo, bekle.
Kaha Ocean subscribe oldu. Hoş geldin aramıza Kaosian.
İlk sağ. Ben burada sağda adam.
İbo.
Nerede
Son mermisiyle beni vurdu ya.
Sen.
İbo.
Bir adam
buradan getir.
3.
Ciao. Eğlenmeye hazır mıyız?
İşte bu.
Fuat boş şu anlık. Gel gel Fuat gel. Çift git ama. Boş.
Senin için.
Bir düşman kaldı.
4 kill. 4 kill.
Görüş sağlıyorum.
Behind.
Ya anan oru. Ne haber anne?
Spike bende.
Kero cıvınma kanka. Bana yapma oğlum. Aptal çocuk.
Kero, Kero, operasyon Kero, Kero.
Küfür ederim ha. Ağır küfür ederim. Harbi diyorum, çok küfür ederim kanka. Yapanlar...
Okay, Omen is Ne?
Bir düşman kaldı.
Omen backside.
Healer down.
I see many people.
Şey var.
One enemy remaining.
Yerde gel.
Ay.
Çok fark ettiriyor mu ya? Uy, ne yapıyorsun oğlum?
Ne orası?
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Oy Spike onların base'i.
Guys, do you hear me?
Geliyor abi.
Okay, let's go. <laughs> Geliyor abi, geliyor. Demlenmiş ya bir de.
Oo, güzel. Oha. Helal.
Helal abi.
Chat klip.
Arkan arkan arkan. Helal.
Burası. Gel gel.
Tamam gelme.
<laughs> Gelme abi. Herkes izledi ya.
Bir düşman kaldı.
Oy.
El al. Hiçbir şey.
Evet. Ne?
Hiçbir şey. El al yeter. Sonunda duydum.
He. He bir şey.
He bir şey. Hadi aldım bak.
Smoklardan sağdan yürüyüp diğer taraf neyse.
Burada yakın bekliyor.
He bir şey.
On canım var.
He bir şey.
Kameran var.
Kamerayı atarsam anlar ama burada olduğumu.
Hayır hayır. Sen de vurdun. Çıktın vurdum. Antep.
Hadi çıktı vurdun.
Hadi.
Helal be.
Yatın lan aşağı.
Yaşasın.
Yatın lan aşağı.
Helal lan sana.
Boş.
Bunlar B'de. Hayır,
Silah çeken saygısız hadi.
Can can can.
Öl lan.
Bir düşman.
İki buçuk. Ha bizim takımmış lan bu. Ana. <laughs> Birim yalnız gelmiyor ya. Çok iyi değil.
Bakıyorum sayda. Saklan Army.
Smoke atmadım ya.
Tamam saklan Army.
Bir düşman kaldı.
Helal sana.
Ayakta kalan
52 vurun.
Sigarayı nasıl içiyorum bak şimdi. Aha bir dakika. Midi vurayım anlatacağım. Şunu da vurayım anlatacağım.
Ay içeride biri.
Şunu da vurayım anlatacağım.
One enemy remaining.
Aha. Aha. Lan. Lan nerede bu?
Tamam bir de gözünde bu kadardı.
What the fuck man?
One enemy remaining.
AWP çekmiş.
Varlar. 4 attı be.
Dikkat dikkat! Eğlenmeye hazır mıyız? Paramparça.
Tamam, tekrar.
Bir düşman kaldı.
Kaybettik ya. Bizim yüzümüzden oldu.
Raze'e 93, 83.
Hadi Baran.
Zarar alır ya.
Ne görecekler ki? Izdırabı
Helal. Helal.
Evet abi.
Klip almazsanız bayılırım burada.
Play. Helal olsun.
Ne
Oradan değil solundan.
Tamam sal adamı.
Dostlarımı yok edemem.
Sana helal olsun. Bu nasıl bir oyun ya?
Çok iyi lan. Valorant Türkiye'desin kardeşim yani.
Aynen klibi al da at.
Behind you man.
You're here.
Backside.
Raise, Jet behind.
Gerizekalı bunlar ya vallahi.
Onunu avradına. Ne yapıyorum lan?
Geride kalabilir Mr. Fallen. Marco hala orada. Spike çözülüyor. Oh! Son sahnede çok iyi bir kill geldi Marco'dan. Şimdi 2'ye 1 site'da kalmış durumda. Marco!
Adam silahımı önüme atmış ya.
City vardı.
Yavaşsın senin için. Acıdı mı?
Çok iyi. Hemen atıyor musun? Attım hemen o zaman. Atladı biri. Side.
Side'da bekleyin, çıkmayın çıkmayın.
Cypher bomba sende. Çıkarat. Nice.
Heal lazım.
Yok yok. Bir saniye. Çok iyi işte. Bir city, bir city, bir city. Biri helal.